Evet hocam, çok önemli bir üç puan aldınız. Kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Ligin ikinci yarısına biz e, galibiyetle başlamak istiyorduk zaten. E, kendi sahamız ve e, bugün muhteşem bir taraftarımız var. Hani her gün bu sayının artmasını da istiyoruz, bekliyoruz. E, güzel bir cumartesi gününde böyle bir zeminde güzel bir müsabaka çıkardı. O, öncelikle e, yüreğini sahaya koyan tüm oyuncularımı tebrik ediyorum. Tabii ki kendi sahamızda e, ligin ikinci yarısına e, bir galibiyetle başlamamız gerekiyordu. Son üç maçta kaybettiğimiz puanlar vardı. E, ligin gidişatını e, etkileyecek bir e, kaza yaşamayalım istiyorduk. E, ilk yarıda müthiş oynadık. E, golü de bulduk. Öne geçtik. Ama üç tane şanssız şekilde topumuz direkten döndü.
E, yani e, tabiri caizse bugün ilk yarıda e, rakibin fişini çekebilirdik. Bu gerçekleşmedi. İkinci yarı konsantrasyonumuz iyiydi, iyi başladık. Golü de bulduk. iki sıfır öne geçtik. Sonra hiç beklemediğimiz e, kale e, ve savunma anlaşmazlığından orada kendi kalemize attığımız bir gol var. Ben soyunma odasında oyuncularıma da söyledim devre arasında. Rakibin bize gol atma potansiyeli yok ki biz hata yapmayalım dedik. Öyle bir hata sonrası gol geldi. Oyun iki bire e, düştükten sonra biraz stresli dakikalar başladı. E, yorulmadık, oyundan da düşmedik ama iki tane oyuncumuzu oyuna atarak e, oyunu tutmak e, amacındaydık. Onu da başardık. Ünyelilere bu sene bir şampiyonluk sözümüz var. Onu armağan etmek istiyoruz. Şimdi artık bu maç bizim için geride kaldı. Oynayacağımız maçlar var. İnşallah gelecek hafta Bağcılar deplasmanından da üç puanla anlı şanlı Ünye'ye dönmek istiyoruz.
Evet, e, takımımızın en değerli oyuncularından yine bir tanesiyle buradayız. Melisa, sen ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Ben zaten e, ikinci devreye çok güzel bir başlangıç yapacağımıza inanıyordum. Takım olarak bunu çok istiyorduk. Çünkü bunun için hazırlanmıştık. E, devre arasındaki çalışmalarımız olsun. Yani hem mental olarak hem saha içerisi olarak tamamen bunun için hazırlanmıştık zaten. Yani çok istiyorduk. Yani çok çok istekliydik. Anlatamıyorum. O kadar çok istekliydik. O yüzden böyle üç puan aldığımız için çok mutluyum. Evimizde güzel bir başlangıç yaptık ikinci devreye. Ve yolun sonunun şampiyonluk olmasını istiyoruz. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve her şeyin çok güzel olacağını söylüyorum. Teşekkür ederim.